Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. İzleyenlerin ısrarlı isteklerine rağmen Seyran ve Ferit karakterlerinin aşkına odaklanmak yerine dizinin yan rolü Pelin karakterine ağırlık veren Yalı Çapkını'nın senaristlerinin bu tercihlerinin sonucu ağır oldu. Yılbaşında yılın reyting rekorunu kıran dizi giderek düşüyor. Sosyal medyadan diziyi eleştiren izleyenlerin birçoğu senaryo değişmezse izlemeyi bırakacaklarını belirten notlar yazmaya başladı. Sizler de neler düşünüyorsanız yorum kısmında yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım arkadaşlar. İzleyiciler haklı arkadaşlar. Dizinin senaryosu değişmese bu gidişle düşüşler çok olacak, fazla olacak arkadaşlar. Yorumlarınızı bekleyeceğim. Kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm paylaşımlardan anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Bu paylaşımı beğendiyseniz aşağıdaki beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın.